Hepinize selam millet, ben Arda ve yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle neyden bahsedeceğiz? 8 tane Kanadalı olacağını şaşıracağınız isimden bahsedeceğiz. Büyük ihtimal bu isimleri Amerikalı veya İngiliz falan zannediyor olacaksınız. Çünkü birçok insan bu isimlerin Kanadalı olduğunu bilmiyor. Bildikleriniz varsa yorumlarda belirtin, ben bu ismi biliyordum falan yazın. Veya benim üzerime eklemek istediğiniz başka isimler varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu tarz serilerin devamını istiyorsanız bu serinin en azından Türkiye'deyken de sizi ve kanalı bu şekilde birazcık daha aktif tutayım. Kanada'ya döndüğümüzde tekrardan eski içeriklerimize geri dönebiliriz. Ama ne tarz bu içeriklerden görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda onu da belirtin. Ben sizi daha fazla tutmayayım, kısa bir video olacak zaten. Evet, size iyi seyirler. İlk sırada Drake var. Gerçek ismi Aubrey Drake Graham. Baterist Dennis Graham'ın oğlu olarak dünyaya geldi. Babası aslen Memphisli bir Amerikalı iken annesi Yahudi beyaz bir Kanadalı eğitimcidir. Toronto'nun zengin bir mahallesinde annesinin yanında büyüdü. Büyük bir Toronto Raptors basketbol takımının destekçisi olan ünlü rapçiyi birçok zaman Raptors saha kenarında görmekteyiz. Günümüzde dünyada Spotify ve YouTube üzerinde en fazla dinlenen rapçidir. İkinci sıramızda ise Justin Bieber var. Justin Bieber 1 Mart 1994'te Stratford, Ontario yani Kanada'da doğdu. Annesi ona hamile kaldığında annesi daha 17 yaşındaydı. Ailesi hiç evlenmemelerine rağmen oğullarının psikolojisi için yakın arkadaşlıklarını sürdürdüler. Çok genç yaşta üne sahip olan Justin daha 16 yaşındayken Baby adlı şarkısı ile dinlenme rekorları kırdı. Hepimizin The Rock olarak bildiği Dwayne Johnson 3. sıramızda. Kendisi aslen Amerika, Kaliforniyalıdır ama Kanada vatandaşlığı olduğu için listemizde kendisine yer bulmuştur. Dwayne Douglas Johnson, Mayıs 1972 doğumlu ünlü aktör. Kendisi iş adamı, aktör, yapımcı, profesyonel güreşçi, Amerikan ve Kanada futbol oyuncusudur. Miami Üniversitesi'nde profesyonel Amerikan futbolu oynamıştır. İsmini en fazla Fast and Furious filmi serisi ve WWE ile duyduk. Bunun dışında dünyaca ünlü birçok yapımın altında imzası vardır. Sırada Shawn Mendes var. Gerçek ismi Sean Peter Raul Mendes. 8 Ağustos 1998 tarihinde Kanada'da doğmuştur. Babası Portekizli, annesi ise İngilizdir. Keşfedilmesi ise Vine sayesinde gerçekleşmiştir. O da Justin Bieber gibi genç yaşta büyük bir üne kavuşmuştur. Mendes, Spotify 20 yaş altı en başarılı insanlar listesine girmiştir ve kendisine Times dergisinde yer bulmuştur. Keanu Reeves.
Namı değer John Wick. Keanu Charles Reeves, Speed, Matrix ve John Wick filmleriyle tanınan Kanadalı aktör. 1964'te doğan aktör Charles dünyaya gözlerini Beyrut'ta açmış. Ama Kanada'da büyümüştür. Günümüzde Kanada vatandaşıdır. Jim Carrey. Gerçek ismi James Egon Carrey'dir. Biz onu Jim Carrey olarak tanıyoruz. Ünlü komedyen Jim Carrey, Ontario, Kanada doğumludur. Kendisi 17 Ocak 1962'de doğmuştur. Günümüzde hem Amerika hem Kanada vatandaşlığına sahiptir. Kendisini dünyaca ünlü komedi filmlerinden tanıyoruz. Sıradaki isim Steve Nash. 1974 yılında Güney Amerika'da doğan Steve Nash, ailesiyle Kanada'ya yerleşerek o ülkenin vatandaşı oldu. Kardeşiyle futbol ve buz hokeyi oynayarak büyüdü. 12 yaşındayken basketbol ile tanıştı. Kendisi NBA'deki birçok takımda basketbol oynayarak ünlendi. Ama kariyeri bittikten sonra futbolcu olma kararı alan Nash, yaşı geçmesine rağmen Amerika'da MLS'te futbol oynadı ve oradan da emekli oldu. Günümüzde basketbol antrenörlüğü yapmakta. Listemizdeki sonuncu ve 8. ismimiz Ryan Reynolds. Namı değer Deadpool. Ryan Reynolds 23 Ekim 1976 tarihinde benim de üniversite okumakta olduğum şehir olan Vancouver'da doğmuştur. Kendisini Deadpool filmiyle tanımaktayız. 2016 yılında çıkan Deadpool filmin hem başrol oyunculuğunu hem de yapımcılığını üstlenmiştir.
Evet millet, bu seriyi beğendiyseniz lütfen bir like bırakmayı ve yorumlarda eklemek istediğiniz isimleri belirtmeyi unutmayın. Bu serinin devamında ne tarz videolar görmek istiyorsunuz, ne tarz konulara değinelim. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz veya bir sorunuz varsa belirtebilirsiniz. Dediğim gibi Türkiye'deyken en azından bu tarz içeriklerle kanalı aktif tutmaya çalışıyorum. Kanada'ya döndüm mü dediğim gibi tekrardan devam edeceğiz eski içeriklerimize. Bir dahaki sefer görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.